Sevgili arkadaşlar, bugün buraya çok önemli bir etkinliği yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. 1992 yılından beri dünyada 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olarak kutlanıyor. Bugünün anlam ve önemini belirtmek istersek, engellilerin karşılaşmış oldukları ekonomik, kültürel, sosyal ya da bir takım değişik alanlarda başlarına gelebilecek sorunların çözümlerinde farkındalık yaratabilmek amacıyla bugün ilan edilmiş. Tabii 1992 yılından beri aslında engellilerle ilgili önemli çalışmalar da yapıldı. Kanunlarda bir takım değişiklikler oldu. En azından bir takım farkındalıklar toplum tarafından anlaşılmaya başlandı. En azından içimize engellilerin olduğu, bir takım farklılıkların olduğunu ama aslında farklılıklarımızın zenginlikler olduğunu biz anlamış bulunuyoruz. Bugün biliyorsunuz sınıflarda bir takım eğitimler yaptık. Bu eğitimlerde bugün anlam ve önemi size vurgulandı. Bununla ilgili videolar izletildi ve işte ülkemizdeki engelli sorunlarıyla ilgili bilgilendirildiniz. Şimdi bu grupla da burada bir empati etkinliği yapacağız.
Dön dön. İleri ileri ileri. Hiç bozma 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 bozma. Birazdan eğileceksin, anladın mı? Parkur var. Eğil. Sağ. Aşağıya eğil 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 eğil. Eğil eğil eğil. Tamam, yükselebilirsin artık. Yüksel. Düz devam et. Önünde.
Dönüyorum.
Çıkmayın oraya.
Yürü.
Sağa doğru. Sağa doğru. At.
Çok değişik bir duyguydu. Sonuçta göremiyorsun, gözlerimiz bağlıydı. Adım atacağımız yeri bilemiyorduk. Sadece elimizde bir sopayla yönlendirilmemizi bekliyorduk. Daha iyi anladım göremeyen insanları. Mesela sokakta görsem yardım edeceğim şekilleri biliyorum, tarzları biliyorum. O yüzden çok değişikti. Heyecan veriyor ama bir yandan korkuyorsun.
İnsan sanki bir anda kendi gözlerini dünyasında kapkaranlık hissediyor ve çok korktum.
Başta benim gözüm bağlıydı. Hiçbir şey göremedim. Önüme engeller çıktı. Engelleri geçemedim. Ama arkadaşımın sayesinde bu engelleri aştığımı düşünüyorum. Çok güzel bir farkındalık yarattığımızı düşünüyorum.
Vallahi göremedim, kusura bakmayın.
Hocam kusura bakmayın. Görüyor.
Vallahi görmüyorum hocam.
Görüyorsun hocam. Nasıl
Vallahi yemin ederim ne ben öyle sadece yapıyorum.
Hadi bakalım.
Sen biraz arkaya gelsene.
Hadi gel.
Ben de çekiyorum da.
Bence kaç.
Gerçekten zormuş. O yüzden engelli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardımcı olmamız gerekiyor. Bizim öncelikle kendi engellerimizi kaldırmamız gerekiyor. Bu programı hazırlayan Pervin hocama ve destek veren öğrencilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza ve gazeteci arkadaşlarımıza çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.
Parkurunu geçemedin ve bir araç vardı orada. Çıkamadın daha doğrusu rampadan. Neler söyleyeceksin bu konuyla alakalı?
Neler hissediyorum? Gerçekten kendimi boşlukta hissettim. Çünkü sağıma bakıyorum, araba park edilmiş ve engelli rampası yoktu. Nasıl geçeceğimi hiç anlayamadım. Nasıl yapacağımı da düşünemedim. Ve arkadaşlarımdan yardım istedim. Hiçbiri yardım etmedi. Kendimi çok yalnız hissettim ve kendime acıdım. İnsanların bu gözünün kapalılığından perdeliğinin açılmasını istiyorum artık. Çok teşekkür ederim.